Herkese merhabalar arkadaşlar. FM oyuncu öneri serimizde bugün forvet oyuncularından bahsedeceğiz. 5 adet oyuncu önerisinde bulunacağım sizlere. İlk adayımız Eddie Salcedo. Eddie Salcedo İtalyan bir oyuncu. Inter'in 20 yaş altında forma giymekte. Bitiriciliği 12, driblingi 14, ilk kontrolü 13. Gayet teknik bir oyuncu. Hem teknik hem de özel yeteneği yüksek. Kararlılığı 13, karar alması 12. Gayet hızlı ve çevik bir forvet olacak. Diğer özel yeteneklerine bakalım. Potansiyel yeteneği gayet yüksek. 168 potansiyel yetenekte. 13 kararlılıkla bu potansiyele yaklaşabileceğine inanıyorum. Aynı zamanda önemli maçlardaki formu da gayet iyi. Hırslı, sadakatli ve uyum sorunu yaşamayacak bir forvet. Kendi takımlarınızda değerlendirip alabilirsiniz arkadaşlar Eddie Salcedo'yu. İkinci oyuncumuz ise Jose Juan Macias. Jose Juan Macias benim en beğendiğim profillerden biri. Henüz 19 yaşında, transfer etmeye değecek bir profili var. Bitiriciliği 15, forvet oyuncuları için gayet yerinde. İlk kontrolü güzel 14, driblingi 10. Gayet çevik ve hızlı bir oyuncu. Biraz güç problemi yaşayabilir. İdmanla bunu kapatabilirsiniz antrenman programlarıyla. Kararlılığı çok yüksek. Kesinlikle potansiyel yeteneğine ulaşacaktır. Özel yeteneği biraz düşük olsa da teknik sayılabilecek bir oyuncu. Birazcık da pasör bir oyuncu sayılır. Zaten ofansif orta saha sol kanat mevkiinde de kanat forvet olarak değerlendirebileceğinizi düşünüyorum. Diğer özelliklerine baktığımızda şu anki potansiyel yeteneği 165, mevcut yeteneği 125. Çirkeflik 7, önemli maçlardaki formu 13, sakatlanma eğilimi biraz yüksek. Tek korkutucu yanı bu olabilir Macias için ama diğer takımlarda kullandığınız liglerde alıp değerlendirebilirsiniz arkadaşlar Macias'ı. Diğer bir oyuncuya gelelim. Diğer önerim ise Marcos Leonardo Santos'ta forma giymekte. Henüz 16 yaşında. Önünde kat edebileceği çok yol var. Şöyle bir değerlendirelim. Bitiriciliği 16 yaşındaki bir oyuncu için gayet yüksek. Driblingi 14, ilk kontrolü 14, kafa vuruşu 14, hızlanması 13, çevikliği 13, güç 4, denge 9. Bunlar kesinlikle toparlayacaktır. Zıplaması biraz düşük kafa vuruşuna rağmen boyu da uzadığını düşünürsek 16 yaşından sonra kesinlikle zıplaması ve kafa vuruşu daha da yükselecektir. Pası yine 14.
Teknik 14, özel yetenek 15, çok yetenekli bir oyuncu olacak. Gayet agresif bir oyuncu. Tek sıkıntısı biraz karar alması düşük, potansiyeline ulaşamayabilir. Özelliklerine bakalım. Şu an mevcut yeteneği 95, potansiyeli 165. İyi bir potansiyel yeteneğe sahip. Profesyonel bir oyuncu, sürekliliği çok yüksek. Çirkef bir oyuncu aynı zamanda. Önemli maçlardaki formu da düşük. Sakatlanma eğilimi biraz olsa da çok fazla sakatlanmayacaktır. En azından Macias gibi daha yüksek değil. Daha fazla sakatlanma eğilimi yok. Değerlendirebilirsiniz arkadaşlar Marcos Leonardo'yu. Diğer bir oyuncumuz Degnand Wilfred. Zürih'in 16 yaşındaki İtalyan forveti. Değerlendirelim. Bitiriciliği 12, driblingi 11, ilk kontrol 12, kafa vuruşu yine düşük. Teknik bir oyuncu, özel yeteneğe sahip, kararlılığı 15, agresif değil. Biraz cesaret sıkıntısı yaşayabilir. Çok fazla çalışkan değil, karar alması düşük. Çevikliği 12, dayanıklılığı 11, gücü 5, hız hızlanması yine çok yüksek. Vücut zindeliği 17, en yüksek özelliklerinden. Potansiyel yeteneği 156 alan oyuncunun şu anki mevcut yeteneği 85. Sakatlanma eğilimi yok, çok güçlü bir oyuncu dediğimiz gibi. Sportman, profesyonel, sadakat, baskıya dayanıklı, hırslı ve hiç uyum yaşamayacak bir oyuncu. Şu anda boyu 1.68, 55 kilo, gitgide artacaktır arkadaşlar. Güçlü bir oyuncu olacağına inanıyorum. Ben değerlendirmeyi düşünüyorum. Fenerbahçe'ye imza atacak mı bakalım. Sözleşme pazarlığı yapalım. 2 milyon euro tazminat bedeli istiyor Zürih. Yetiştirme payı olarak 35 bin euroya alıp değerlendirebilirsiniz. 2 sene sonra kadronuza katılacaktır arkadaşlar Degnand Wilfred. Diğer bir oyuncumuz Caio Jorge. Santos'ta forma giyen forvet oyuncusunun profiline göz gezdirelim. Baktığımız oyuncular arasındaki profili en düzgün, en güzel profile sahip olan oyuncu Caio Jorge olabilir arkadaşlar. Bitiriciliği 14, dengeli bir profile sahip aynı zamanda. Fiziksel olarak gelişimini tamamlamış, 17 yaşına baktığımızda daha da artacaktır. İyi bir fizik kapasitesi olacaktır. Bitiriciliği 14, 16, 17 civarlarına geleceğine inanıyorum. Kararlılığı çok yüksek, potansiyeline kesinlikle ulaşacaktır. Topsuz alanı iyi, soğukkanlı bir forvet, özel yeteneği 11, çok fazla yetenekli olmasa da yine yetenekli bir forvet oyuncusu. Pas kullanabilen bir oyuncu.
Agresifliği orta seviyede, cesaretli ve çalışkan bir oyuncu Kaio Jorge. Oyuncu detaylarına baktığımızda potansiyel yeteneği 155, mevcut yeteneği 110. Önemli maçlardaki formu çok iyi. Önemli maçları, derbileri, Şampiyonlar Ligi'ndeki kullanacağınız maçlarda size çok şey katabilir. Tartışması yok. Huyu çok sağlam, sadakatli, tamamen dengeli bir profili var dediğim gibi her takıma da uyum sağlayabilir. İlk tercihinizin Kaio Jorge olmasından yanayım ben arkadaşlar. Bugün sizlere FM oyuncu önerilerinde 5 adet forvet oyuncusundan bahsettik. Öneride bulunduk. Herkese iyi seyirler, iyi oyunlar dilerim.